Yaşam süreniz.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Ee, Müslüm Gürses, İbrahim Tatlıses. Bir olunca Lodos kuzeyden esmez. Kuzeyden esmez. Evet. İlkokulu işte orada bitirdim. Adana'da bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra bir arkadaşım halk evine gidiyordu. Halk Eğitim Merkezi'ne. Orada bağlama çalıyordu. Benim de sesimi beğenmiş. Dedi seni Halk Eğitim Merkezi'ne dedi götürelim dedi. Orada dedi bu işin dedi. O Adana Halk Eğitim Merkezi'ne.
Adana Halk Eğitim Merkezi.
O zaman tabii konservatuvar falan filan yoktu. Şimdiki gençler ne güzel. Konservatuvardan böyle yetişiyorlar falan, bilimsel işin yanını kapıyorlar. Piyasaya çıkıyorlar. İftihar ediyoruz gençlerimizle. Halk evine gittim. İşte iki sene falan orada feyz aldım. Derken radyo evine girdim. Babamız da bilir, Selahattin abi de bizim şefimizdi.
Şimdi Selahattin Sarıkaya, o beyaz saçlı gördüğünüz dede, bu bizim dedemiz, pirimiz Selahattin Sarıkaya.
Tabii, tabii, tabii.
Bugüne kadar e, üç yüzün üstünde şarkı bestelemiş, sözleriyle, müzikleriyle. Mesela çok güzel bir şarkısı vardı, yine sen okudun. Dede kalk, dede kalk. Çok güzel bir şarkısını şimdi şey yapacağım, küçük böyle. Neydi o, dur söyleyeyim. Hmm. Nereye baksam gözlerim seni arıyor.
Evet, evet.
Neydi o?
Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Çapkın edasına kurban oldum.
Hakkın edasına kurban oldum.
Çapkın edasına kurban oldum. Duydum sen birine sevdalanmışsın. O seven gönlüne kurban oldum. Duydum sen birine sevdalanmışsın. O seven gönlüne kurban oldum.
Bunu, bunu tahmin ediyorum, bunu tahmin ediyorum, bunu tahmin ediyorum Selahattin Baba yirmi sene, yirmi, yirmi sene falan evvel. Ağlama dede.
Ağlama değmez.
Bak ben de ağladım işte. Az önce size söylemedim mi kardeşim? Öyle ağlatmayın bizi ya.